İlk insandan bu yana dünyada kaç kişi yaşadı? İlk insandan bu yana dünyada yaşamış olan insan sayısını kesin olarak bilmek mümkün değildir. Ancak bilim insanları ve demograflar çeşitli yöntemlerle tahminlerde bulunmaktadır. Bu tahminler genellikle yüz milyar ila yüz on beş milyar arasında değişmektedir. Bu sayıyı tahmin ederken dikkate alınan bazı faktörler şunlardır. bir. İnsanlık tarihinin başlangıcı. İlk insanın yaklaşık elli bin ila iki yüz bin yıl önce ortaya çıktığı düşünülmektedir. Yani Adem Aleyhisselam'ın dünyaya inmesi. Bu tahmin aralığının belirlenmesinde önemli bir faktördür. iki. Doğum oranları. Tarih boyunca doğum oranları büyük ölçüde değişmiştir. Geçmişte bebek ölümleri çok yüksek olduğu için doğum oranları da günümüze kıyasla daha fazlaydı. üç. Ortalama yaşam süresi. İnsanların ortalama yaşam süresi de tarih boyunca önemli ölçülerde artmıştır. Özellikle sanayi devrimi ve tıp alanındaki gelişmelerle birlikte yaşam süreleri uzamıştır. dört. Nüfus artış hızı. Dünya nüfusu özellikle son birkaç yüzyılda katlanarak artmıştır. Peki neden kesin bir sayı vermek zor? Çünkü tarihin erken dönemlerine ait güvenilir nüfus kayıtları bulunmamaktadır. Doğum ve ölüm oranları hakkında kesin veriler elde etmek zordur. Göçler ve felaketler gibi olaylar da nüfus hareketlerini etkilemiştir.